Yok abi baksana. Ayva kalmamış ki burada.
Ayva nerede oğlum?
Sen zaten bunları kesip servis etmeyecek misin?
Evet, Barbaros e, hafif bir yumuşama görüyoruz ayva tatlısında. <laughs> Ne oldu?
Bilerek yaptı herhalde.
Ne oldu öyle?
Eğer ki evinizde de yapıyorsanız, düdüklüye atıyorsanız atmayın.
Hı.
Bu,
Bir.
Ya
bunu
Ama
olmaz ki ama.
göster, bunu göstermek için mi yaptın bize?
evet, şefim bir de şöyle bir şey var. Barbaros biraz daha çok pişmiş seviyor değil mi Barbaros?
Tabii.
Yanmamış, çok pişmiş.
Yanmamış değil, çok pişmiş. Yanmış değil, çok pişmiş.
Çok çok kızarmış diyoruz ona. Çünkü hiçbir yemek programında hiçbir şey ters gidemez.
Gitmez.
Yanamaz, bozulamaz. Senin yalanını bekliyoruz Barbaros.
Beş tane, bir de size altı lazım değil mi?
Evet, biz yalan bekliyoruz Barbaros. Niye?
Ne için şef? Yalanlık bir durum yok şef. Gayet on numara ayvalarım şu an. <laughs> Ben size buradan altı tane yaşanan aksiliğin sebebi tamamen kontrolsüzlük, ateşi kontrol edememekten gelen bir şey.
Yaşanan aksiliğin sebebi ne?
Ateşi kontrol edemezsiniz, yemeğinizi kontrol edemezsiniz.
Ki insanlık bunu binlerce yıl önce yapmış.
<laughs>
Sen biraz geriden takip ediyorsun.
Bir de şefim şöyle bir şey var. Biz Barbaros'un biraz fazla pişmiş ayvayı sevdiğini izleyiciler olarak biliyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet şef.
Evet.
Barbaros şef böyle sever.
Barbaros ateş kontrolünde biraz geriden geliyor arkadaşlar. En büyük rakibim Neandertal.
Altı tane, altı tane. Ben halledeceğim baba bunu. Siz rahat olun.
Çok güzel gözüküyorlar Barbaros.
Arkadaşlar Barbaros şefin ayva tatlısı ilgili seyirciler olarak nedir yorumunuz? Hatası nerede? Sizden başlayalım.
Barbaros ayva kessene bir parça.
Şef düdüklüde çok uzun süre kaldı o ya. Yani otuzda attı, on beş dakikadan fazla kaldı.
Kaç kalmalıydı?
Bence on dakikayı geçirmemeliydi.
Evet. Emir ayva tatlısı neden yolunda gitmedi?
Şefim sanki birazcık fazla pişirdi Barbaros. O yüzden.
Fazla mı pişirdi? Öyle demiyoruz biz ona.
Birazcık fazla pişirdi galiba.
Barbaros şef öyle seviyor diyoruz ya.
İyi pişirdi diyoruz.
Eray sence?
Bence güzel oldu.
Barbaros sende kimse suç bulmadı.
Bende zaten suç yok ki.
Serhat nasıl bir talihsizlik yaşandı?
Ben talihsizlik olduğunu düşünmüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Barbaros biraz e, kendi ağız tadına göre yaptı.
Evet.
Açıkçası ben de öyle severim. Bakalım sonuçlarını <laughs> göreceğiz.
Ayva tatlısını bu şekilde sevenler el kaldırsın.
Ne şekilde?
Bu şekilde.
<laughs> Kaldır. <laughs>
Barbaros Şef'in sevdiği şekliyle beğenenler.
Barbaros nasıl seviyorsa biz de öyle seviyoruz şef.
İşte bu. Benim arkadaşlarım bu.
Sen de tabağı eksik çıkartırsan sana da bir veririm bak.
Evet, bu arada Barbaros Şef'le yaptığımız ilk YouTube videosundan yemek çıkmayacak gibi duruyor. Senle bir daha çekim yapmıyoruz. Sen başka iş yap.
Siz altı tane mi demiştiniz?
Öyle dedik kısmet olursa.
Altı olmazsa sıkıntı Barbaros.
Fırından kalan olursa bize.
Biri, biri yersin <laughs> benden.
Son beş dakika bu arada. Tabağa koyulmuş olacak. Kaymağa koyulmuş olacak. Sosu hazır olacak. Her şeyini istiyoruz. Ya doğru dürüst tabak seç.
Barbaros yuvarlaklar var bak, yuvarlaklar.
Bak şunlar var bak. Şunlar güzel bak. Şu arkadakiler güzel bak.
Bence şu da güzel.
O tabaklara kimse bir şey koymuyor. Barbaros'un kendi damak tadına göre yapmış olduğu çok pişmiş, birazcık pişmiş ayva tatlısı.
Oğlum bizde neden bir rahatsızlık var anlamıyorum ya.
Gene bıçağı soktu elini.
Gene mi elini kesti Barbaros? Kanıyor mu?
Var var öyle bir şey. Yok.
Barbaros tatlı yaparken yine elini kesti.
Kanamıyor.
Abi bu adam var ya bak o kadar etler, balıklar ayıkladı.
Hiçbir şey olmadı.
Elini kesmedi.
Zırhlar kullandı.
Dünyada profiterol yaparken elini kesen tek adam. Bugün de ayva tatlısını da kesti. Altı adet ayva tatlısı istedik. Oğlum onları koyunca bak onlar harika oldu da ayva tatlısı var mı gerçekten ortada ya?
Var şef. Var var.
E, bütün yarışmacılar zaten o şekilde seviyorlarmış ayva tatlısını. Altı tane tatlı istiyoruz. Oğlum hadi biraz soğut şunu da soğut ya. Tatlı çıkaracaksın, sıcak mı koyacağız?
Vay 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 Barbaros, çok iyi gidiyorsun ha.
Nereden biliyorsun çok iyi gittiğini? Şefim çok iyi gittiğini nereden biliyorsun? Olay var. Dağıldı.
Uuu, Barbaros.
Ama bir şey bilmiyorsun. Yarışmacıların hepsi öyle seviyormuş.
Ha, oo, tabii ki de.
Şansa bak.
Dikkat et, Eray öyle seven deyince sana sıfır puan verir Barbaros ha. Ben sana söyleyeyim.
Al hadi artık Barbo.